Selamun aleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ben bu YouTube'a yeni başladım. Lütfen arkadaşlar videoma destek olup yani abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi konumuz arkadaşlar bugün nasıl tabletimizi işte böyle Apple tablet yapacağız. Bu şu an Casper ve bunu Apple yaptım arkadaşlar. Size nasıl bunu yaptığımı göstereceğim arkadaşlar şu anda. Bak arkadaşlar buraya giriyoruz arkadaşlar, Play Store'a giriyoruz. Bakın burada şey var. Uygulamanın ismini göstereyim size hemen. iOS. Bak arkadaşlar budur. iOS Launcher. Öyle bir şey arkadaşlar. Hemen yazıyoruz buraya arkadaşlar. iOS. Bak arkadaşlar iOS Launcher'e giriyoruz arkadaşlar. Böyle bir uygulama. İşte telefonunuzsa telefon şu an tablet arkadaşlar. Böyle yapıyor arkadaşlar. Yani kendinize tavsiye ediyorum. <laughs> Yani arkadaşlarınızı kandırabilirsiniz öyle yani. Hoş bir uygulama, 100 milyon indirim. Hani süper, bakın arkadaşlar. Burada App Store falan, App Store'a basıyorum. Şey açılıyor. Play Store açıyor. Yani nasıl yani bir kostüm gibi bir şey koyuyor yani buna. Ve arkadaşlar tam aynı Apple gibi olmuş. Süper yani bu şeyi falan filan harika. Yemin ederim harika ya. Arkadaşlar size tavsiye ediyorum. Size gösterdiğim uygulama böyle arkadaşlar. Biraz daha bana destek olursanız bu tür videolardan daha fazla gelebilir arkadaşlar. Hem arkadaşlar videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar Allah'a emanet, görüşürüz.